Benim yakışıklı oğlum. Hadi gel eve. Mis gibi bulgur pilavı yaptım. Bırak artık şu işleri.
Sıkıldı ruhum, düşer yine hüzün yüzümden.
Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tinder'a giriyorum. Çok güzel bir Tinder uygulaması var. Orada zaman geçireceğiz. Yeni kızlarla yeni hayat. Bu arada dur. Kız arkadaşımın olduğunu biliyorsunuz ama belki de kız arkadaşlarım var. Kim bilebilir. Kusura bakmayın, ben sizden özür diliyorum. İnsandır beşer şeşer arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.
Kameralara yakalanmış en büyük dalga.
Oyunumuza girdik. Gördüğünüz gibi solda Tinder var. Sağda bir tane buluşma var. Böyle el parmak parmak oynattırıyoruz. Şöyle bir kaydırak. Sola kaydır. Aha, erkek timle mi buluşsak? Gay mı lan bu? Bunu da geç. Sarışın bir hatun yok. Niye erkekler çıkıyor? Kimberly. Niye aynı? Jake. Ne biçim Tinder lan? Sarışın geçti ya. Acil sarı ver. Sarı ver. Okey. Bunu da verdi güzel sesi. Chatleyelim. Şaka yapak. Mırıt. <laughs> Haha, nice dedi. Çok iyisin ya. Özür dileyelim. Buna biz seninle yemeğe çıkak. See you there. Yemekte ben onun bir gönlünü alacağım. Vay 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 vay. Ne güzel hatınmış. Mumu ateşler misin? Ben böyle şeylerde iyi değilim. Ateşliyim hemen dayı. Onu üfle. Üfle. Şaka yapmış. Kadınlar mizahtan cidden anlamıyor. Hop şöyle yakayım. Hoppa. La masaya. <laughs> Pardon. Bir saniye abla, çözeceğim. Elim yandı. Tam söndürdüm. Daha da nasıl gidiyor? Şarap mı doldurayım hemen? Biz içmeyiz galiba. Ama sağa doldurayım. İyi izle şimdi hareketi kes. La! Şarap içmesek olmaz mı? Baba şarap gitti. Aha yenisi geldi. Keşke hayatta böyle olsa. Arkadaşlar bu tarz oyun video... Abla kusura bakma. İşi çözeceğim şimdi. İşi koymak. İç, Allah cezanı versin. Aç şarabı da şimdi sen. Gel buraya, tokat atacağım. Öp ya da tokat at. Sevebiliyoruz la. Zalim benim. İnsan gibi seveyim. Bu nasıl bir oyun? Öldürürüm seni. Abla sakin ol, dolduracağım. Ben de bu işlerde iyi değil. Senin bardağı da halletmek lazım ya. Dur bakayım. 5 tane şarap açtım senin için. Süre doluyor. Hemen geliyor şarabın. Son dakika. İçme. Bifteğe tuz at diyor ya. Atalım. Salt her zaman tuz demek. Kızın niye tuzunu biz atıyoruz ben anlamadım. Bol tuz ye, bol tuz ye. Hop şunu da atalım. Bir de sana ben... Surata bak, Allah ceza. Ben sana karabiber attım mı şimdi? Oo, la kokla kokla.
Söyle ona.
Suratını değiştirme. Vallahi öldürürüm. <laughs> Elini kolunu çek. Patatesin nerede? Patatesini düzgün tutar mısın? Her yer yanıyor, ne oluyor? Böyle bir şey değil ki Tinder ya. Biz nereye düştük? Sakin ol. Tuzu da attık. Ne istiyor? Ketçap. Abicim senin elin kolun yok mu? Hadi ketçabını da ben dökeyim. Tostçu Ali gibi.
Tostçuluk cesurların işi.
Ketçaplık da bir işimiz kalmadı. Brownie de mi yedireyim? Ne yap ya?
Hay ana.
Uçak geliyor geliyor. Hoppa, afiyet olsun dayı. Hesabı sen mi ödeyeceksin? La ne konuştuk ne bir şey. 9000 lira mı geldi? Ben anlamadım. Neye basacağız şimdi? Beni ara yazmış, öpücük atmış. Eve gidek. Yeni bir bildirim. Ben o kadını beğenmedim kanka. Yeni bir bildirimden yeni bir bildirime devam. Sen gel. Sağ attırak.
Bir de bu hatunla devam. Biz yemeği halletmiştik. Bu ne, bu farklı bir yemek. Birin ikisi diyor. Bunda farklı bir yemek var galiba arkadaşlar. Bak işte. Hatun dediğim böyle olacak abi. Oo, ilk önce sipariş de vereceğiz bunda. Güzel bir şeyler sipariş. We should order. Ne istiyorsun? Tabii şarap, alkolik alkolik. Tamam, başka ne istiyorsun? Pizza gelsin baba. Yanına da o tatlıyı kes. Ben niye herkesin bir şeylerini dolduruyorum? Ben anlamadım. Kendi elimi kullanamıyorum. Bana ne kullandırtıyor? Kusura bakmayın bu arada. Garip bir oymuş. Yeni şarap yok mu? Normalde yenisi geliyor. La yemekler.
Ben bir şey yapmadım abi.
Ya bak kadın. Vallahi çok sinirlendim. Oynayamıyorum. Şöyle doldurabilirim aslında. Oo, afiyet olsun. En tepeden koy.
Koyuyorum iyice belli bardağım.
Genç adamsın, içersin. Bitmeyen bardak yeter koyayım. Pizza ve patates istiyor. Abi bir tane pizza, bir tane patates. Milkshake var mı? Hop şunlar da geldi. Şu patatesini yavrum. Afiyet olsun. 3 dilim pizza yiyen kadın. Normalde bir dilim yemesi lazım dayı. Fazlası zarar. Bu arada arkadaşlar 54.000 aboneyi de geçtik. 55 de olduk. 56. Abi bir an döküldü. Özür dilerim. Özür dilerim. Surat asma. Alırız. Al bak pizza kalmadı. Hepsini sana verdim. Ne nankör adamsın. Oyunun hepsinde galiba arkadaşlar yemek yediriyoruz. Ben bu sahibi oyunu mu fetiş oyunu mu ben anlamadım.
Sen de bir sikimden anlamadın.
At şunu da, Allah Allah. Pizzaya tuz mu ekilir ama? Al dök dök. Tansiyon hastası olacaksın. Her yere dökeyim. Oo, tuz ruhu gibi oldu. Sakin ol baby. Karabiber istemiş. Karabiberi. Bu arada arkadaşlar siz pilavı ketçaplı mı yiyorsunuz? Pilavı ketçapla yiyen adamları ben anlamıyorum. Romantik yemeğe bak. Tuzunu da döktüm dayı şöyle. Bir de mum mu yakayım sana? Tamam onu son yapıyorum ama daha bir şey yapma. İnşallah sadece yemek oyunu değildir. Romantik bir şekilde mum yakıyorum arkadaşlar. La bu mum niye yanmıyor? Ha yandı. Brownie diyor. Brownie'miz yok ki. 500 lira hesap geldi. Bir al 3 tane dükkanı söyleyeyim sana. Canim. Öp elimi öp. Öp lan elimi. Afiyet olsun. Çok iyisin ya. Ne oldu şimdi? Ben biriyle evlenebiliyor mu acaba bu oyunda ya yemekte? Full böyle mi yoksa? İnşallah güzel şeyler vardır. Acaba bir kere erkekle mi buluşsak? İkinci level yok mu? Ufak bir konuşalım. Hey, how are you? İyiyim dedi. Sen nasılsın dedi. Astronotların arkadaşların dedikleri şey. Bana biraz boşluk ayır. Space esprisi yap. Gülmedim dayı. Gerçekten kaçırdın diyor. Sedu Cene bilmiyorum da ya. Abla ben seninle engelliyorum direkt ya. Queen var, biz burada Queen'imizi unutmuşuz ya. Ara aç aç telefonu ya. Ben size bir yemeğe çıkarayım. Arkadaşlarımla satranç oynadık ve bana dediler ki daha ilginç bir şeyler yapalım dediler ve satranç oynamayı bıraktık. Oğlum bu yabancıların esprileri niye böyle ben anlamıyorum. Kesinlikle U. U deme O de. U dedin yarrağı yedin. Görüşürüz kanka. Bu ne baba, full yemeklerle döndü bu oyun ya. 3 tane mum mu yakayım, ne istiyor? Mumu şununla yakabilir miyim? Eğer mumu bununla yakarsam çok güzel olur. <laughs> Vallahi yanıyor lan. Ben bu oyuna 500 yıldız verdim dayı. Hop. Ne istiyorsun balım? Hamburger isterim, patates isterim, bir de domates isterim. Patates istemiş, domatesimiz yok. Domatesten yana üzgünüm artık. O adamların hatası ablam, beni şey yapma. Oo baba Fatih Durak başka bir marka ama. Afiyet olsun. Şampanya mı lan? Ne değişik adam. Hop şampanya geldi. Üfle. Sen hiç eğlenceli bir kadına benzemiyorsun. Victoria öyle değildi. Ah benim aşkım.
Bu kölelik simülasyonu. Ben vallahi bu date'i bitirmek istiyorum. Siktir git seninle mi uğraşacağım?
Bana bak lan dört göz.
Ne oluyor lan? Engelledi mi? Ne alakası var? Böyle olmaz ki ama. Bugün erkekle buluşacağım baba. Salla yana şöyle bir kaydı.
Senin cinsiyetin ne?
Dün gece buradaki ilk gecemdi. Dostum kendi yatağımı özledim. Buraya üniversiteye gitmek için geldim ve bunun yanında yarı zamanlı bir işe girdim. Kanka ne anlat?
Anlatıyorum bu oğlum.
Merhaba, benim adım Fatih. Bunda bu arada bir arkadaşımız hediye etmiş. Oynayacağız bakalım. İnşallah YouTube kanalımız kapanmaz. Belki de konuşanlara Baba böyle bir şey değil bu hayat. Belki de etrafı gezmek. Tövbe ya.
Dayanamıyorum, zina yapacağım.
Manzarada dala. Baba ne oluyor? Kıyafet değiştir çabuk. Pantolon giydik. Fotoğraf mı oğlum bu oyun sadece? Selam. Sen Fatih olmalısın.
Merhaba.
Oyun niye böyle şeylere zoom yapıyor? Ev sahibisiniz değil mi? Doğru. Oğlum ev sahibimize bak. Benim ev sahibi jandarma. Kanka hızlı bir şekilde geçiyorum buraları. Bir olay yaşanacak. Kocası hakkında soru. Bu orospu ama ya. Ev kocanın mı? Rüyasında görür demiş. Kendi eviymiş dayı. Kanka niye buralardayız biz ya? Lili diyelim, Lili. Teşekkürler Lili. Ev sahibesi diye başarım geldi. Oğlum ne oluyor? Otobüs durağında kara kara düşünüyoruz. Her yer kadın. Kedi kadın geldi. Taş gibi görünüyor. O da mı otobüs bekliyor? Belki kanka harbi tramvay sapı gibi.
Selamlar.
Kim yapmış bu oyunu? Buyurun hanımefendi. Ha? Arabası da var. Otobüsü de kaçırdık. Kızı da kaçırdık. Manzaralara gireceğiz. Bence kafeye gidelim ya. Allahu Ekber, garsonu ke. Çiçek vereyim istersin. Bu ayak detayları beni bitirdi bu oyunda. Lütfen bana görmediğini söyle. Neyi görmedin? Bana ne verebilirsin? Ayak. Burada gereksiz diyaloglar dönüyor. Onları geçiyorum. Bu kime benziyor biliyor musun? Lana Rhodes'e benziyor. Tövbe ya Rabbim. Abicim aksiyona bu oyunun sonunda mı gidiyor? Ben anlamadım.
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle.
Abi gelen ekrana bak ya. Oo, komşun yok mu? Gelsene akşam. Oyun çok gerçekçi bu arada ya. Bana niye böyle oyunlar hediye ediyorsunuz dayı? Ben anlamadım. Tövbe tövbe. Bize mi geliyor? Perşembe gecesi görüşürüz mü? Vallahi bize geliyor. Ben bu olayı sevdim beyler. Bu arada yayınlarımız için kanala abone olup zilleri açmayı unutmayın. YouTube'da yayın da açıyorum arkadaşlar. Oradan gelip destek olabilirsiniz. İzleyip eğlenebilirsiniz. Bu oyun çok garip bir oyun. Ben harbiden anlamadım. Öbür oyuna gireriz. Birilerine sahibelik yaptırtırız. Bu oyuna geliriz. Diyalog, dans ederiz. Oo, Asyalı seven kardeşlerimiz. Genelde içi daha büyük diye mi soruyor? Baba ne anlatıyor? Tövbe ya Rabbim tövbe. Buraları seri geçiyorum. Bir an önce ben eve geçeceğim. Kıyafetçiye mi gittik? Durmadan bir kız geliyor ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Susmaz.
Beni köpeğin yap.
Ben senin kölen olmaya razıyım.
Niye böyle açılar var bu oyunda? Koyayım ya. Daha fazla soru yok, biz kaçak. Seksiydi. Chloe de seksiydi. Bu da seksiydi. Bu da çok seksi. Mala mı vuracağız dayı şimdi gece? Burası sıcak, duş almam lazım. Havluyu unutmuşum. Komşudan da havlu alacağız. Aşağıda bir ışık yanıyor. Aha. Komşuya gittik, kapıyı çal. Aman Allah'ım. Merhaba ben Fatih, komşunuzum. Çok mu gürültü yapıyordum? Nasıl yani? Hiç de bile. Komşum olduğunu bilmiyordum. Gürültü için özür dilerim diyor hatun da. Duş alacaktım, havluyu aldım unuttum. Aa, üzgünüm, sana bu konuda yardım... Tek havlusu var, vallahi kullanırım. Havlu olarak bir şey kullanmıyor. Hayır. Doğaçlamaya adapte ol üstesinden. Problem değil, bol şans. Lili'ye gideceğim demiş. Lili'ye gidiyor. Oğlum Lili de malikan. Ey Lili benim Fatih, bir şey mi? Oha vallahi içeri.
Nasıl
Oo, Çok iyi. Benim banyomu kullanabilirsin. Ayrıca kocamın kıyafetlerini de ona ödünç aldırmam. Kanka ne oluyor lan? Bunun yerine duş mu alacağız? Banyo benim odamdan daha büyük. Bu benim yaşantı. Harbiden Fatih lan adam. Vallahi helal olsun. Allah cezanı versin. Lili yalnız görünüyor. Acaba banyoda falan. Kanka yok, ben vallahi buraya koyamam. Ne oluyor ama koyayım? Fatih işin bitmek üzere. Güzel bir banyoydu. Duş almama izin verdiği için teşekkür ederim. Bir fincan çay ister misin? Kulağa hoş geliyor. Tamam tabii lütfen. Bir veya 2 hafta içerisinde kocası gelecekmiş. S*** mi s***yorlar mı? Ananı sansür bile kurtarmaz bu. Oyun bir anda nereye geldi ananı? Oğlum rüya mı görüyor? Vallahi. Arkadaşlar vallahi bu olay burada biter. Oo kökledi. Ananı s**. Geç geç. Kanka rüyaymış işte ya. Benim kanaldaki aboneliğin genel rüyalar. Bir videonun daha sonuna gelelim. Önceki oyun tatmin olamadık. Böyle bir oyuna geldik. Önceki oyunda hiçbir şey yok. Umarım güzel video olmuştur, eğlenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Daha fazla böyle oyun videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Acımasızdır geceler.
Aa, bana bir daha.